Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de One Man Squad atacağız. İnşallah bu videoyu izlerken eğlenirsiniz. Lafı uzatmadan hemen maçımıza başlıyorum. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hemen etkinlik bölgeye, bölgemize atlayalım. Orayı temizleyip inşallah bir win almak istiyorum bu maç. Hemen şuradaki evi alayım. Hızlı olmam lazım. İlk killimizi aldık. Evet, çok güzel gidiyoruz. İkinci killimizi de aldık. Silah değişikliği yaptım. Hmm.
Yavaş yavaş ilerliyorum. İnşallah ölmem. Fark edildim. Taktik yapmam lazım. Hemen ben şuraya aldım. Hmm, pompalıya geçeceğim. Tamamdır. Şu binada da adam var, gördüm. Yanlış görmüş olabilirim. Son iki kişi var. Hemen üste geçmek istiyorum. Son bir. Evet arkadaşlar. Etkinlik bölgesini an itibariyle temizlemiş bulunuyorum. Hemen ortanın lootunu alıp buradan gitmek istiyorum. İnşallah A V M ya da A M R verir. <clears throat> Hemen açtık. Evet, A M R'miz, A M R verdi. Hemen alacağım. Nerede? Aha da burada. Şunları bir atalım. Arkadaki sandığı da açayım. Bunun mermisi yok. Ver bakalım çocuk adam. Arkayı da açayım hemen. Hızlıca. Buradan da çıkabiliyor A V M. Çok da iyi değil. Şunları alayım, M dört varsa. Düşmandan M dört alacağım.
Bu lavuk altı kişi öldürmüş. Değil mi? Biz ne, biz ne için duruyoruz burada? Şu anda tam. Birazcık mermi lazım sadece M dörde. İki kişi. Tamam. Rahat bir şekilde aldım bunu. Bana mermi getirmiş. Sağ olsun. Hemen gidiyoruz buradan. Şu buzu açarken bir bug oldu. Ne olduğunu anlamadım. Hemen şu bombalarımızı da alalım. Şu kartı fırlatma şeyi falan var. Onunla fırlatacağım kendime. Aseleyici olmak istiyorum. Hemen şu penguen arabasını alıp gideceğim. Canlanma kartım da var. Güzel. Hemen bir iğne basalım. Tamam daha basacağım. Pochinki'ye doğru gideceğim. Fight varmış gibi geliyor orada. <clears throat> Buralar biraz sıkıcı olduğu için keseceğim. Pochinki'nin orada tekrardan kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye geldik. Silah sesleri duydum. Şimdi temizleyeceğim. İnşallah ölmezsem iyidir. Çatıda birini gördüm. Sanki. Bomba sallayacağım. Ya hak. Hacı Bekir lokumunu aldım mı? Sanki görmüştüm orada birini ya. Ufacık kafası gözüküyordu sanki.
Video bitince kayıttan tekrardan bakacağım, acaba orada biri var mıydı? Hemen buraya bakacağım. Rushlıyorum böyle ama ölmezsem iyidir. Hemen şuraya balkona geçeyim. Ne oluyor? Gördüm. Evet, o gitti, arkadaşı var mı? Arka, oy. Arka olmadı. Sen al şu Hacı Bekir lokumunu. Ya hak. Cumrlops. Ar İlk videomda bombayla. Hemen şurada canımızı basalım. Povnin çok yakın, onu da alabilirim. Şimdi oraya gideyim ben. Oraya da büyük ihtimalle benim tahminim adam gelecek. sekiz x altı x buraya gelsin. Bunlar gitsin. Düdük gitsin, kullanmıyorum. Hemen Povnin'e gidelim. Penguen arabasıyla gidelim. Adamda para varsa kırk lira. Oğlum fakir misin? Povnin'e son otuz saniye kaldı. Hızlıca gideceğim. Povnin'i almak istiyorum. Tek olduğum için bayılınca kaldır, kaldırabilir beni. Görünürde birisi yok. Hemen şu eve geçeceğim. Povnin açılana kadar. Biri gelirse buradan halledebileceğimi düşünüyorum. Povnin geldi. Hızlıca alacağım. Haydi hızlı hızlı hızlı. İşe alalım bakalım. Lan. Oğlum şu animasyon yüzünden ölebilirim bu arada.
At.
Heyo, I'm Pounding from the Ninja Village. You can also call me Ninja Man.
Evet, Povlin de bizim takımdan artık. <clears throat> Şimdi tekrardan Pochinki'nin oradan geçeyim.
You can communicate with me by text, voice chat, quick command.
Orada da adam yoksa yavaştan giderim.
I like making friends.
Ya da Pochinki'ye gitmeyeyim ben.
Only half remain. I dare say the first fifty eliminated were just amateurs.
Ne yapsam? Gideyim ya, bir bakayım, fight olabilir Pochinki çünkü alan ortası. Bir aseleci, aseleyicim çaldı. Var ya, bulacağım.
How's that? I was practically invisible, right?
Arkadaşlar önceden dediğim gibi buralar sıkıcı. Adam olunca ben tekrardan kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar. Arabayla haritayı gezip rush atacağım. Dön geri. Hı. Adamların olabileceği yerlere gidip rush atmayı planlıyorum. Drop'a gideceğim. Drop'a büyük ihtimalle adam gelir. Ondan sonra soldaki etkinlik bölgesine derken onlar adam mı değilmiş? Adam sandım ben.
I was only gone for a moment.
Evet, gelen var yukarıdan.
Did anyone miss?
Uçuyordu. Arabayla ne yapıyorsun? Evet.
Oh, great shot! You must be the best shooter among humans.
İlk videomuzdan A M R vuruşu geldi.
Bakalım başka gelen olacak mı? Hız, ke- hız kesmeden hemen şuraya bakayım ben.
Airdrops can be as risky as they are rewarding.
Keşke drop'tan bir A M R çıksaydı. Bakalım burada yok. Kimse yok. Hemen alana gideceğim. Evet arkadaşlar, fişek gördüm. Bir de önümde drop var. Onlara doğru gidiyorum. Bir de benim de doksan beş liram var. Onlarla birlikte fişek alacağım. O fişeği atacağım. Büyük ihtimalle de şuradaki fişeğe bir sürü adam gidecek. Oyun alanı çok daraldı ya. Hala bayağı adam var. Şaşırdım. Hemen şuradaki motorla gideceğim.
Don't worry, I'm just hiding for now.
Fişeği şu an gördüğüm gibi. Hı.
Only twenty left. Stay sharp.
Ben şu tepeye çıkacağım. Nereye attılar fişeği? Buraya mı attılar acaba? Hiç hız kaybetmeden hemen alana.
Human vehicles are too small for a penguin of my size.
Aha. Sesler çoğaldı. Uçtum.
Victory is at hand.
Önümdeki gitti. Gördüm, o da gitti. Son yedi kişi.
Şu düdükte fişek var mı? Bazen düdükten beleş fişek veriyor arkadaşlar.
An airdrop! There's probably lots of goodies in them. Wanna go check it out?
Videodan önce bir tane maç oynadım. Düdükten fişek verdi. Beleş. Bakalım bu maçı winleyebilecek miyiz? Hemen şuraya gidelim. Son dört kişi. Elhamdülillah. Acaba adamlar nerede? Aha da drop düştü. İlla biri gider. Bu iki kişiden illa birisi gider.
Next play zone's closed, so take our time getting there.
Alanı yine vermedi ya. Şu evi alacağım. Son bir kişi. Rushlayacağım. D P'si var çünkü. Gördüm.
Yeah, favorite sure is a
Evet arkadaşlar. İlk videomuzda ilk winimizi aldık. Çok güzel bir maçtı bence.
İlk killimizi aldık. İnşallah sizler de videomu beğenmişsinizdir. İkinci videomda arkadaşlarımı da getireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.